Sevgili yedinci sınıf öğrencilerim, herkese merhaba arkadaşlar. Sınav dönemleri geldi. Artık okulda yazılarınız başlıyor. Ee, bugün sizlerle birlikte dört sekiz tane sınavda, yazıda birebir çıkma ihtimali bulunan sorulardan çözeceğiz arkadaşlar. Videolarımızı çok iyi dinleyin, izleyin ve e, altına da yorum bırakabilirsiniz. E, kanalımızı da beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuzdan başlayalım. Arkadaşlar burada tam sayılarla çarpma işlemini hatırlatan bir soru. Tam sayılarla çarpma işlemi yaparken hele hele ikiden fazla tam sayıyla önce hepsini çarparız. bir kere bir bir. bir kere üç üç. üç kere dört on iki. Cevap on iki olacak ama işareti ne olacak? Eksi mi artı mı? Eksi ile eksinin çarpımı artı arkadaşlar. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile artının, çünkü aynı işaretlerin çarpımı artı, farklı işaretlerin çarpımı eksi. Burada hepsi de e, artı geliyor arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Ben böyle ikili gruplandırarak işaretlerini buldum. Siz isterseniz sırayla da gidebilirsiniz. Nasıl? Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile şu eksi geliyor. Eksi. Eksi ile bu eksi geliyor. Artı oluyor diyebilirsiniz arkadaşlar. İkisi de aynı. Şimdi şuna bakalım. Burada da rasyonel sayıları e, ondalıklı sayıya, ondalık sayıya dönüştürme soruları. Arkadaşlar önce yanlışı soruyor. Şunu bir halledelim. E, yüz, yüze böldüğümde iki sıfır var ve buradan da iki basamak ayırdığımda üç virgül kırk bir oluyor, doğru. Şimdi şuna bakalım arkadaşlar. sıfır virgül yüz yirmi beş, yani arkadaşlar yüz yirmi beş bölü bir, iki, üç basamak olduğu için üç sıfırlı bir sayı bin. Tabi bunu da sadeleştirirsek, yüz yirmi beşe bölersek her iki tarafı bir, bini yüz yirmi beşe bölersek sekiz. Bu da doğru arkadaşlar. Şimdi on dördü üçe bölelim bakalım. Devirli bir sayı çıkıyor mu? on dördü üçe bölelim. Evet, üç kere dört on iki. dört tamı yakaladık gördüğünüz gibi. iki. Şimdi virgül atıyorum çünkü ikide üç yok. Buraya da arkadaşlar ne atıyorum? sıfır. üç kere altı on sekiz. Yine iki çıktı. sıfır atıyorum. Buraya artık hiçbir şey atmıyorum. altı diye direkt devam ediyor. Gördüğünüz gibi ne oldu? dört virgül altmış altı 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 devre, devrediyor. Bu da doğru arkadaşlar. Şimdi burada dört tam iki bölü üç e, bu şekilde gösteremezsiniz. dört virgül. Çünkü şurası dört virgül altı diye yazdıysa altı bölü ondur. Ama burası altı bölü onu sadeleştirdiğimizde ikiye böldüğümüzde üç bölü beş çıkar. Aynısı değildir.
Evet, burada şu sorumuzda neyi hatırlıyoruz arkadaşlar? Burada da üsleri hatırlıyoruz. Tam sayıların kuvvetlerini. Önce şunları yapalım. Eksi ikiden dört tane elbette ki artı on altı olur. Eksi üçten iki tane artı dokuz olur. Sakın şu hatayı yapmayın. Eksi ile eksi artı olur demeyin. Çünkü önce üs yapılması gerekiyor sevgili arkadaşlar. O zaman arada eksi var. Şimdi on altıdan dokuz çıktı. Kaçtır? yedidir. Ortak işaret artı olduğu için artı yedi diyoruz. Burada aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisi sayı doğrusunda eksi üç ile eksi dört arasında, yani eksi üç tamla başlasın demek istiyor arkadaşlar. Böldüğünüzde eksi üç tamla başlayan hangisi? Bir kere şu olmaz. Çünkü on sekiz bölü beş önünde artı var. Eksili olmasını istiyoruz biz. yirmi biri dörde böldüğümde beş kere dört yirmi. Yani beş tamı geçiyor. Bu olmaz. dokuzu ikiye böldüğümde dört tamı geçiyor. dört kere iki sekiz. dört tamla beş tam arası. Ama bunu böldüğümde üç kere beş on beş. üç tamla dört tam arası arkadaşlar. on altıyı beşe böldüğümde yaklaşık üç küsür geliyor. Yani üç tamlık bir sayı geliyor. Buna bakalım. Deniz seviyesinin seksen metre altındaki, evet deniz seviyesinin seksen metre altı eksi sekseni kastediyor. İle deniz seviyesinin bin üç yüz altmış metre üzerindeki bir uçak arasındaki çok çıkan sorulardan arkadaşlar şurası deniz, şurası e, denizaltı var sekseninci metrede, yani eksi seksende. Burada da bir uçak var. Bu da şu arası da bin üç yüz altmış metre, şu arası da seksen metre. Diyor ki ikisi arasındaki yükseklik farkı diyor. O zaman ikisi arasındaki mesafeyi soruyor. Ne yaparız arkadaşlar? Yükseklik eksi olamaz. Uzaklık olarak bakarız. bin üç yüz altmış burayla bura arasındaki mesafede bin üç yüz altmış ile sekseni topladığımızda kaç olur? bin dört yüz kırk olur. Sakın burada eksili artılı olaylarına girmeyin. Uzaklık olarak bakın. Yüksekliğin eksi olması mümkün değil. Bu yerini gösterir. O zaman bin üç yüz altmış buraya kadar, seksen de buraya kadar toplam bin dört yüz kırk e, metrelik bir fark oluyor diyebiliriz arkadaşlar. Aşağıdaki sayılardan en küçüğü hangisidir? Sıralama sorusu rasyonel sayılarla. Bakıyorum hepsi de negatif. Şunu bir düzeltelim. iki kere on yirmi, bir daha yirmi bir bölü on eksi. Evet, şimdi Arkadaşlar burada ee, şöyle bakmamız lazım. Eksi negatif rasyonel sayılarla sıralama yaparken sıfıra yakın olan büyüktü biliyorsunuz değil mi? Bize en küçüğü soruyor. Yani sıfıra çok uzak olsun. Şimdi sekizi dörde böldüğümde iki tam. Yani eksi iki. yirmi biri ona böldüğümde burada da iki tam. Eksi iki. Ama bunları böldüğümde bunlar sıfır tam. Sıfıra çok yakın arkadaşlar. O zaman şunların en küçük olması mümkün değil. Bunlar büyüktür. Peki sekiz bölü dört mü yirmi bir bölü on mu sıfırdan daha uzak? O zaman biz bunları nasıl sıralayabiliriz? Şöyle sıralayabiliriz. Arkadaşlar yüz yapalım. Şunu yirmi beş ile çarpalım. Şunu da on ile. Bu ne oldu? iki yüz on oldu. Bu ne oldu? yirmi beş kere sekiz iki yüz oldu. Arkadaşlar şu daha büyük çıktı gördüğünüz gibi. Yani eksili de olduğu için en küçük olmuş oluyor. Burada. Şimdi şuna bakalım. Ahmet kırk iki T L'yi ne yapıyor arkadaşlar? Kendisi ve yedi arkadaşına eşit olarak paylaştırırsa kişi başı. Kendisi ve yedi arkadaşı, yani Ahmet kırk iki lirayı arkadaşlar kısacası sekize bölüyor. Bunu ondalık yapmamız isteniyor ama ben kırk ikiyi sekize bölerek uğraşmayacağım. Önce bir sadeleştireceğim. ikiye böldüm yirmi bir, ikiye böldüm dört. Sonra da arkadaşlar paydayı ne yapıyorduk? Şurayı on ya da yüz ya da bin yapıyorduk. yirmi beş ile çarpıyorum. yirmi beş kere yirmi bir ne olur? Paydamız artık yüz oldu zaten. Şurada çarpalım. yirmi bir, yirmi beş. yüz beş olur arkadaşlar. Burası da kırk iki. O zaman beş yüz yirmi beş. Evet. beş yüz yirmi beşi bölü yüz dediğimizde de iki basamak ayırdığımızda beş virgül yirmi beş oluyor sevgili arkadaşlar. Günlük eşit miktarda harçlık alan dört arkadaştan Cengiz harçlığının dörtte üçünü, Ferhat beşte üçünü, onda yedisini Ayşe yirmide on üçünü harcamıştır. Kimin harçlığı daha azdır? Arkadaşlar harçlığın böyle soru da yazıda çok gelir. Dikkat edin çocuklar. Ee, harçlığının az olması için harcayanın fazla olması lazım. Yani şu kesirlerden hangisi daha büyüktür? Hangisi daha çok harcamıştır? Altına yazdım. Çocuklar bunlarda sıralama yaparken paydaları eşitleyebilirsiniz. Hepsini yirmi yapalım. Şunu iki ile, şunu dört kere beş, bunu da beş kere dört. O zaman bu ne olur? beş kere üç, on beş bölü yirmi. Değil mi?
Evet, şöyle göstereyim. on beş bölü yirmi arkadaşlar. dört kere üç on iki bölü yirmi. iki kere yedi on dört bölü yirmi. Bu da zaten on üç bölü yirmi. Arkadaşlar on beş bölü yirmi, on iki bölü yirmi, on dört bölü yirmi, on üç bölü yirmi. Kim daha çok harcamış? Evet, Cengiz on beş bölü yirmi. Cengiz daha çok harcamış. O zaman Cengiz çok harcadıysa Cengiz'in harçlığı daha az kalmıştır arkadaşlar. Cevap Cengiz. Yani aslında size kimin harçlığını daha çok harcadığını soruyor arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda da ne yaptık? Rasyonel sayılarla sıralama yaptık. Ee, negatif rasyonel sayılarla sıralama yaptık. Ayrıca bir problem çözmüş olduk. İşte ondalıklı ifadeye çevirme, ondalık sayıya çevirmeyi yaptık arkadaşlar. Yine tam sayıları hatırladık. Eksili artılı olacak şekilde. Burada e, tama baktık rasyonel sayılarda bölerek kaçla kaç arasında olduğuna. Arkadaşlar tam sayıların kuvvetlerini hatırladık. Burada yine rasyonel sayıların çevrilmesini hatırladık birbirine. Burada da tam sayılarla çarpma işlemini hatırlamış olduk. Ee, çocuklar umarım matematik yazınızdan herkes yüz alır arkadaşlar. Ee, sınav sonuçlarınızı videoların altına mutlaka bekliyorum. Ee, sizlere faydalı bir video olmuştur umarım. Arkadaşlar Ortaokul Matematik Tayfa kanalımızı beğenmeyi, e, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Başarılar diliyoruz. Hoşça kalın sevgili çocuklar. Kendinize iyi bakın.